De Gea. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Ben Ayaz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sadece isminde A harfi olan futbolcularla oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl A harfi olan arkadaşlar? İsminin ilk ismi, mesela iki ismi var ya. Benim mesela Toprak Ayaz. O Toprak arkadaşlar. Toprak'ta A harfi var. Mesela ona göre. Burada hocam Rafael Leo'muz var. Rafael'de var mı A harfi? Var. Mesela Shevchenko, Andri, Shevchenko. Andri'de var mı? Var. İkinci ismi kabul etmiyoruz arkadaşlar. Ana ismi Shevchenko olabilir ama ilk ismi kabul ediyoruz. İlk isim bizim için önemlidir. Burada Lamine Yamal var. A harfi. Bütün oyuncularımız arkadaşlar böyle. Costacurta'yı neden aldın derseniz bakın arkadaşlar bir tane daha ismi varmış. O da A ile başlıyormuş. Ee, sonra burada Franz Beckenbauer var. Franz Beckenbauer. A harfi var. Burada Fabio Cannavaro'muz var. Sonra sol bekimizde Maldini var. Paolo Maldini. P A var. Kaleci olarak kim alabilirim arkadaşlar? Ona bakacağım. Kaleci olarak kim alabiliriz? Şöyle e, pozisyon diyelim. En altı inelim arkadaşlar. Kaleci olarak arkadaşlar sizlerle birlikte seçmek istedim kaleciyi. Burada Oliver Kahn'ımız var. Olmuyor E harfi olduğu için. Burada e, Ter Stegen'imiz var. E, bunun ismi neymiş? Ter Stegen, Mark Ter Stegen bakın. Ter Stegen ilk adayımız. O yüzden bunu bir şöyle kaleye alalım. David Seaman. Mesela David Seaman. Seaman da olabilir. Jan Oblak. Oblak da olabilir. David De Gea. De Gea da olabilir. Biz burada hocam De Gea'dan hakkımızı kullanacağız. Mükemmel bir kaleci. Takımımız böyle ana takımımız gibi oldu. Çoğu oyuncuda A harfi varmış arkadaşlar. Ronaldinho bakın yedeklerde de hiç başa ilk isminde A harfi olmayan oyuncu yok arkadaşlar. Ze Roberto'muz var burada. Şu Ze Roberto'yu da bir değiştirelim ya. Burada duruyor. Şöyle değiştirdik arkadaşlar. Takımımız böyle bomba gibi bir takımımız var. Tchouaméni mesela bak. Aurel Tchouaméni. Bu demek ki var A harfi arkadaşlar. Takımımız böyle bomba gibi A harfi ismiyle başlayan oyuncularımız var. İçinde A harfi olan isminin. Ve maçımıza geçelim arkadaşlar. Siz de like'lar atmayı unutmayın. Haydi maçımıza geçelim. Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. dört Türk interneti sahip bir rakip. Güzel güçlü bir rakibimiz geldi. Bol gollü olur maçımız. üç bin yüz yirmi sekiz bir rakip geldi. Klasman ikiden bir rakibimiz geldi. Arap bir rakibimiz geldi. Bugünlerde arkadaşlar Araplarımız çok oluyor. Stadyumda hemen bir Old Trafford'u seçelim. Ya da şey Emir Ateş'i seçelim. Ee, kış seçelim. Kış güzeldir hocam. Buradan da Süper Lig'imizin topunu seçelim ki Süper Lig'imize destek olsun. Ee, buradan form durumu dedik hocam. Takımımız böyle bomba gibi bir takımımız var arkadaşlar. İsmi bakın hepsinin baş harfinde A var arkadaşlar. İlk baş harfi dedim bak. İsminin başındaki harf A arkadaşlar. İsminin içindeki, ilk isminin içindeki harf. Rakibimiz takımda böyle dondurması falan var kalede. Hazır benim rakibimize çok bekletmeyelim arkadaşlar. Siz de like'lara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz like'lara abone olursanız ben de daha fazla video çekmeye çalışırım. Ve sınavlar başlar, sınavlarınızda hepinize başarılar diyor, diliyorum arkadaşlar. Ve hocam maçımız başlayacak. Bol gollü maç olsun. Bizim lehimize maç olsun. Haydi bakalım. Rakibimizin teknik direktörü Stoichkov bin dokuz yüz yedi yoksa Derin Fenerbahçe mi hocam?
Derin Fenerbahçe mi ha? O Arap şey neydi? bin dokuz yüz yedi Derin Fenerbahçe.
Olursanız olun.
Ve maçımıza biz başlıyoruz arkadaşlar. Shevchenko ile başladık Xavi. Xavi verdi Costa Baba'ya. Costa verdi. Geçmedi Neymar'dan.
Büyüleyici tablosunda heyecan yükseliyor.
Neymar verdi Rodri. Aferin Xavi. Xavi verdi Samuel Eto'o.
Özel
Şöyle gördüm Samuel Eto'yu. Samuel Eto'o. Kara yılanım benim.
coşkulu bir
Ah be olmadı. Franz Beckenbauer. Of helalsin Eto'o. Lamine Yamal.
önemli isimlerini
Lamine Yamal. Şöyle geçtik Lamine Yamal'la. Bir daha geçtik Lamine Yamal'la. Lamine Yamal. Geçemedik.
maça
İkiyi geçtik de üçü geçemedik. Costa. Costa verdi Xavi.
United'a karşı.
Aman çok bekledik. Jude Bellingham.
İşte hücum için fırsat.
Aferin. Bak çok güzel oyuncu çekmiyor muyum ama? Şöyle gördüm Paolo Maldini'yi. Maldini verdi. Çok güzel bir pas Rafael Leao.
Çıkmayı başardı.
Şu aldık aldık aldık. Rafael Leao kalecinin üstüne. İkinci pozisyon. Vuram.
Kaleciden
Lamine Yamal. Alsan dostum yazacaksın lan. Önünde lan vur artık ya.
Üzerine düşeni
Bir tık daha hızlı ol lan. Hızlı ol lan kanka. Hızlı olsan atacağız ya. Şöyle Lamine Yamal seçelim arkadaşlar. Güzel orta gol getirir. Bizim ortalarımız, ortalarımız her zaman kötüdür. O zaman izleyelim kötü bir orta nasıl gol getiriyor. Ah be olmadı bu sefer.
garantiye almayı
Franz Beckenbauer orada. İndirdik hocam. Paolo Maldini ile bir deneyelim.
deniyor.
iki yüz elli beş metre gol geliyordu, olmadı be. Çok güzel vurdu Maldini. Maldini'nin arkadaşlar şutu gitmiyor yani.
Kalmıyor.
O şut böyle yukarıya çıkmıyor mesela, şeyler vurur ya.
Bence güzel. Savunma çekebilmek için
Stoperler böyle çıkar ya yukarıya. Bunda full böyle gidiyor. Çok yani mükemmel bir özellik ya. Özellik değil bu, oyunun yapay zekası gibi bir şey arkadaşlar. Ya yükselen olmayan bir oyuncuyla bile vurayım. Öyle gitmez ama bunda öyle gidiyor. Mükemmel bir şey. Güzel orta gol getirmez. Kötü orta gol getirir. O yüzden ah be olmadı.
Uzaklaştırdı.
Bakın mesela izleyin arkadaşlar. Aldık aldık aldık. Helal.
Oynadı. Kurtulmayı başardı.
Şöyle orta. Rafael Leao. Çok kötü vurdum be dostum.
Farkla.
Rafael Leo'nun arkadaşlar kafası kötü.
Bu şekilde oynamaması.
Hız güzel. Her şey mükemmel adamın. Şut gücü güzel. Falsosu mükemmel. Ya adamda her şey var ama bir kafa yok ya. Boyu da uzun bir isim aslında. Samuel Eto'o.
O başarabilir.
Samuel Eto'o. Mükemmel bir gol. Çok bağıramıyorum arkadaşlar. Akşam akşam şimdi bağırırız. Şikayet mükayet gelir.
Offside
Mükemmel bir gol arkadaşlar Eto'o'dan. on numarası Eto'o'dan.
bitirişi
bin dokuz yüz yediye karşı bir sıfır öndeyiz.
eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Of, Costacurta aferin.
Yaptı yine yapacağını.
Verdi Shevchenko.
En iyi yaptığı iş bu.
Shevchenko verdi Rafa Leao babaya.
Adamların adamı.
Ah be olmadı. Alexander Arnold. Paolo Maldini alamadık. Xavi. Haydi Xavi alamadık. Mbappe. Mbappe verdi ama Cannavaro dedi ki sakin dostum dedi. Yapma.
Bir geçti.
Yapma. Offside. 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 Offside.
Yakalandı.
Sakin olalım ya. Arkadaşlar gol yedik diye üzülmeyelim. Sakin olalım. bir sıfır öndeyiz hala. Offside olduğunu biliyorum ya. Bu hakemler çöp.
Ben yanlış yere oynadım da. Şöyle solu görebilirsem.
Türkiye daha çok fırsat yakalayan taraf ve dakikada üstünlükle maça devam ediyorlar.
Costa ile hocam şöyle bir ortaya doğru oynayalım. Yapma be Griezmann. Griezmann verdi. Jude Bellingham'dan alamadık.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold. Alamadık. Cannavaro baba verdi ki.
Manchester United oldukça baskılı
Sakin olun dedi. on numara paslaşma. Bu paslaşmayı Barcelona yapamaz lan.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor.
Shevchenko. Çift vuruşumuzu yaptık da çift vuruş olmadı be.
Bu oyunu tüm maça yaymak
Rodri. O da verdi Alexander.
bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız.
Şöyle gördüm hocam Shevchenko babayı. Shevchenko verdi Ronaldinho.
Takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay değil.
Var ya Alexander Arnold.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor.
Aferin lan. Shevchenko. Çift vuruş yaptık da geçmedi top. Neymar Junior.
Neymar.
O da verdi Fernando Torres. Torres verdi Jude Bellingham.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Aferin. Costa. Costa gördü Rafael Leao.
Maçta bir sıfırlık skor var.
O da gördü Shevchenko babayı. Shevchenko baba verdi.
Eden bir pozisyon verdi.
Şöyle gördüm Lamine Yamal'ı. Lamine Yamal geçemedik be. Roberto Carlos Babucho. Neymar Junior verdi Fernando Torres. Aferin lan.
Ama savunma bu sefer izin vermedi.
Bak gözüme girdin. Şöyle Beckenbauer. Abi defanslar mükemmelsiniz.
Shevchenko.
Ya abi Rüdiger yapma ya. Bu Rüdiger'in her kartı bug'lı mı olur ya?
Herkesin saygı duyduğu çoğu kişinin de hayran olduğu bir isim.
Adamdan top geçmiyor ya. Griezmann. Griezmann koşuyor ama dedi ki Cannavaro.
Mücadelenin var.
Sakin olun dostlarım.
Bir yanda hırslı diğer yanda savunma.
Sakin dedi. Şöyle gördük olmadı. Jude Bellingham. Bellingham verdi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe'ye. Mbappe.
Ustaca müdahale.
Bitir hocam maçı.
İkinci.
Bitir hakem. Bitir. Bitir ve ilk yarımız.
Ki
bir sıfır rakibimizden öndeyiz arkadaşlar. bin dokuz yüz yediye karşı bir sıfır öndeyiz.
pozisyonuydu. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar.
sıfır şutu var. sıfır kaleye vuran isabetli şutu var. Rakip çok kötü oynadı. Bir tane şutu var. O da offside yakalandı zaten.
Yüksek efor sarf etti ama yalnızca bildi.
Çok belliydi offside oldu. Rakibin ortası çok, e, şey, e, boşluklu.
İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
Bir tane daha atarız ya bu rakibe.
Şüphe yok taraftarlar oyuncular da bu skordan ancak
Ya dört iki iki oynamayı bilen oynasın ya. Ben mesela çok oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden dört iki ikiye çok alışamadım. Ya mesela bir maç yedi tane atabiliyorum. Bir maçta altı yedi tane yiyebiliyorum. O yüzden dört iki iki taktiğini bıraktım.
Türkiye ilk yarının kazanan takım olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
iki tane dost bana çok şey geliyor ya. Böyle çok defansif geliyor. Atağa çıkamıyorum. Mesela dört bir bir dört benim için daha mantıklı bir diziliş.
İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Herkes kendi dizilişine göre oynarsa ben çok daha kaliteli oynayabilir oyunu.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir.
Ronaldinho yapma. Mesela arkadaşlar ben full diziliş denerim.
Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler.
Yani yensem de yenilsem de full diziliş denerim. Jude Bellingham verdi Fernando Torres ama Cannavaro dedi ki sakin olun dostum.
Göreceğiz. Çok iyi zamanlama.
Franz Beckenbauer.
Mükemmel bir müdahale.
Mükemmel vallahi.
Ve müdahale geliyor.
Şöyle gördüm. Ya abi Rüzgar nasıl çarpabiliyor ya? Adam mükemmel bir şey Rüdiger var ya, yüzlük kartı.
Bellingham.
Keşke Rüdiger'i alsaydık ya Beckenbauer yerine.
Fernando Torres. Ve topu tekrar
Of Beckenbauer aslansın. Biz nasıl faul yedik lan?
Torres müdahalesi sonucunda serbest vuruş
Şöyle gördüm o zaman. Mükemmel bir pas. O da gördü Lamine Yamal. Yamal tekrardan gördü Eto. Eto açtı.
Bugün bu tür bir ilk kez görüyoruz.
Lan kaleye mi vurdum lan? Düzgün açsana. Bu adamın bir Eto'ya bir yerine orta lazım artık.
Bunu açmak için belki
Mbappe aferin. Of çok güzel hamle geldi de yapamadık.
değerli bir fırsat.
Jude Bellingham.
İlerlemeyi durdurdu ve
Offside olur mu? Olmadı ama Beckenbauer orada. Mükemmel oynadı orada Beckenbauer ve atağa çıkıyoruz.
Haklı gerekiyor. Tartışmaya
Aha bakın bu kontra atak işte arkadaşlar.
Amansız bir görüntü ve şimdi
Ye lan şunu.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Ne yaptı lan gerizekalı Shevchenko?
Evet, bunu bekliyor.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Karşı atan çok hazırlar.
Ne yaptı gerizekalı Shevchenko?
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Abi oradan nasıl bitiremiyorsun ya? Rakip durdurdu arkadaşlar oyunu. Ön biz de bir oyuncu değişikliği yapalım. Ee, kim alalım? Griezmann babayı net alalım ya. Sonra Garayalarımız durmasın. Ray Parlour'u Orsi'yi aldık. Sol kanata Neymar'ı alalım. Ee, şöyle alalım. Uzun zamandır mesela videolarda hiç denemediğim bir isim olabilir Havertz. Havertz aldım. Havertz'in yanında hızlı bir isim. Hmm. Hızlı bir isim yok. O yüzden Eto'o Havertz yapacağım. Böyle çok daha kaliteli bir oyun sunabiliriz sizler arkadaşlar. Rakibimiz hazırlığını verdi. Sizler like'lara basmayı unutmayın. Sizler like'lara, ben rakiplere basıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Rakip uzundan dondurmayla başlıyor.
Yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Hadi Beckenbauer indir aslanım onu. Beckenbauer dedim lan. Cannavaro bak. Beckenbauer o kadar aklımda kalmış.
Tehlikeli olabilirdi ama
Güzel oynadı maç bak. Rüdiger'in yokluğunu aratmadı bize. Rodri verdi.
oyuncunun hayal
Of, Cannavaro var ya, defanslar bugün taşıyor ha bize.
Eğerlerle ve amalarla dolu ama
Ver kaç yaptık da Ray Parlour görene kadar. Tek pası da yok reisimin.
güzel yakaladı.
Of fen. Oha hoca. Havertz yapma.
Çok güzel okudu.
Beckenbauer verdi. Van der Vaart.
Fart
Verdi. Aman Allah'ım geçmesin.
ve şut! Çok güzel bir gol.
Abi bu nasıl gol olabilir ya?
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağını
Rakip yanlışlıkla attı bu arada o ara pasını. Vallahi harbi böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Bomboş gitti adam.
kaçırması daha zor bir fırsat. Bu kapasitede bir oyuncunun kimsenin tutmaması inanılmaz.
Şöyle gördük hocam Eto'yu. Eto verdi Kai Havertz. Havertz alarak bir yanlış yapmış olabilirim arkadaşlar.
Böyle gerekirler.
Beckenbauer.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Çok yüksek ihtimal momentum. Hayvan gibi bir momentum yiyorum şu anda.
Teklifin tam istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
De Bruyne. Şöyle bir uzaklaştırdık ama olmadı.
Manchester United skoru eşitledi.
Rodri.
İlk düdükten önce de kararsızdım.
Aferin Xabi. Haydi. Şey de önde. Dostu da önde.
Şimdi de kararsızım.
Şöyle güzel gidersek atarız. Güzel gidersek atarız.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde.
Gidiyoruz. Neymar.
Karşılaşmada dengeleri aniden değişebilir.
Neymar verdi Samuel Eto'o. Ya abi üç kişi dalıyor. Yemin ederim üç kişi dalıp alıyor ya. Arkadaşlar bu çok büyük momentum yiyoruz şu anda.
Zorlayıcı bir andı. Maçı kurtardılar.
Bakın. Geçmeyecek toplar geçiyor.
Müdahale çok güzel getirdi, patlamadı.
Geçmeyecek gol gol oluyor. Bakın izleyin nasıl gol olacak.
Hızlı gönderdi.
Ya ben biliyorum abi. Şu oyunun kitabını yazdık ya.
Gol!
Şu momentumu verme oyun işte.
Manchester United'ın golü!
Adam geri zekalı gibi oynuyor.
Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Şu geri zekalı Konami gibi Konami'nin yüzünden kazanıyor yavşak.
Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Ya siktir git, bir de farkındalık diyor ya.
Ceza sahasında istediği gibi top koşturmasına izin verdiler resmen.
Mah mesela bu nasıl gol olmuyor? O şerefsize nasıl çarpıyor mesela ya?
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında ne son vuruş.
Abi bak görüyorsunuz arkadaşlar, bak momentum değil.
Gol geldi.
iki iki. Sıkıntı yok ama arkadaşlar çok momentum yiyoruz ya.
Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor.
Şu momentum kaldırın ya. Şu oyundan vallahi soğuttunuz oyundan ya.
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
iki iki güzel. İsyan etmiyoruz.
Eto eline geçen fırsata şut çekiyor.
Gördüm hocam Kai Havertz'ı.
Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken tam boş güzel bir şut buldu.
Havertz. Ya yapma işte ya. Havertz çok kötü oynuyorsun. Aferin.
Son dakikalarda skor yeniden Eşit.
Vur al lan.
Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım.
Haaland. Haaland bir de doksanıncı dakika momentum var arkadaşlar.
Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
Şu oyunun doksanıncı dakika momentum var bir de.
Artık tek sorun bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Şöyle gördüm hocam Kai Havertz'ı. Havertz gördü Samuel Eto'o. Eto'o gördü Neymar'ı.
Eto.
Neymar gördü Eto'o'yu.
Açık.
Bastır Eto'o. Koş. Koş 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 koş.
İlerleyecek bir buldu. Eto.
Yaz lan. Abi nasıl atamadın?
Korner kullanacaklar.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Vuruyorum olmuyor lan. Vuruyorum olmuyor. Yemin ederim vuruyorum olmuyor ya.
Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar sağ ayakla orta açan bir isim.
Bu seferki de çok büyük bir fırsat.
Bu atak gol olmalı.
Nasıl değerlendirecekler bakalım.
İki, ay iki tık defansa mı çektik? İki tık hata çektik. Dengeli değil. Şimdi Neymar'ımız açsın ortayı. İzleyin gol. İnşallah gol olur. İnşallah gol olur. İnşallah gol olur. İzle golü. Altı bas. Orta geldi. Ah be, bok gibi orta açtık ama.
Kafaya çıktı.
De Gea.
Top boşa çıkıyor.
Abi yapma, adam gol atıyordu. Gol atıyordu. Kaleden çıktı, gol atıyordu. iki iki bitti.
Geri dönüşlerini taçlandıracak nihai fırsatı kaçırdılar.
Yapma.
Maç
Şöyle maçı nasıl kaçırdık ya? Bu momentum yüzünden De Gea son dakika atsa mükemmel olmaz mıydı?
İzlemesi oldukça keyifli bir maçtı.
Yapma ya.
Hem
Arkadaşlar iki iki bitti. Rakibin hiç hak etmediği bir oyun. Her şeyde üstünüz arkadaşlar.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Her şeyde üstünüz. İki şutu var, ikisi de gol ya.
Türkiye güzel bir oyun oynadı.
Hiç hak etmeyen bir isimdi rakip. Bok gibi oynadı rakibimiz. Zaten bok gibi oynuyordu. Havertz çok iğrenç oynadı. dört buçuk ne ya?
Bu tip pozisyonları
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün ilk, ilk isminde A harfi geçen oyuncularla oynadık.
Yorumcu arkadaşım Reşat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
Başaramadık. Beraberlik de bitti. Başarılı bildik. Bu Konami'nin bir haksızlığıdır arkadaşlar.
Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
O De Gea'nın şutu gol olacaktı var ya.
Herkese hoşça kalın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.